Selam millet. Yine deli bir yayın başlıyor. Bugün yeni bir konuda daha birlikteyiz. Bugünkü konumuz filogenetik sınıflandırmada kategori ve hiyerarşi kavramları. Kategori nedir? Hiyerarşik sınıflandırmada canlı taksonlarının yerleştirildiği sınıflandırma basamaklarıdır. Kategorilerin kapsamı türden aleme doğru gittikçe artar. Peki hocam takson nedir? Takson belirli bir kategoriye dahil olan ortak özelliklere sahip bireylerin oluşturduğu topluluk. Bunu daha iyi anlayabilmek için bazı örneklendirmeler yapalım size. Canlıların sınıflandırılmasında kullanılan basamaklar hiyerarşik gruplar halinde yer alır demişiz. Peki bu basamaklara ne demiştik? Kategori adını vermiştik. Şimdi sevgili gençler, bu kategorilerin belirli isimlendirmeleri var. Şimdi onları görelim. Tür, cins, familya, takım, sınıf, şube, alem şeklinde. En küçükleri bunların tür. Tür ne demek? Ortak bir atadan gelen, çiftleştiğinde kısır olmayan yavrular oluşturan bireyler topluluğuna tür diyoruz. Şimdi birazdan bu tanıma tekrar geri döneceğiz. En dar basamak tür. Türlerin birleşmesiyle cinsler oluşuyor. Benzer türlerin bir araya gelmesiyle oluşmuş cinsler. Aynı şekilde benzer cinslerin bir araya gelmesiyle oluşan yapıya da ne diyoruz? Aile. Benzer ailelerin bir araya gelmesiyle oluşan yapıya da takım adını vermişiz. Yine benzer takımlar bir araya gelince sınıfları, benzer sınıflar bir araya gelince şubeleri, benzer şubeler bir araya gelince de neyi meydana getiriyor diyoruz? Alemleri meydana getiriyor. Bunu akılda tutmak için kısa bir yol var mı hocam? Elbette ki gençler. Nedir diyoruz? Türkiye Cumhuriyeti futbol takımı sahada şut attı. Siz bunu Türkiye Cumhuriyeti A takımı sahada şut attı da diyebilirsiniz. Çünkü familya, aile ikisi de biyoloji sorularında sıkça kullanılan kavramlar. Şimdi nedir dedik buraya biz? Türkiye dedik. Cumhuriyeti, futbol takımı sahada şut attı.
Şimdi arkadaşlar bu kategorilere uygun taksonlar neler peki diyoruz. Biz bir ev kedisinin Felis catus'un isimlendirmesinden yola çıkarak taksonları yerleştirdik. Felis catus tür kategorisinde, Felis taksonu cins kategorisinde, Felidea familyada, Carnivora etçil demek, takım kategorisinde, memeliler sınıf kategorisinde, kordalılar şube, hayvanlar taksonuysa alem kategorisinde yer alıyor. Şimdi bunları akılda tutabilmek için, bunlarda değişen özellikleri daha iyi anlayabilmek için bir örnek daha size vereceğim. Akılda tutma yöntemlerinden birini daha verelim. Ben ders anlatırken genelde türü öğrencilerime apartmanla eşleştiririm. Çünkü apartmanların birleşmesiyle ne meydana geliyor? Sokak. Sokakların birleşmesiyle mahalle, mahallelerin birleşmesiyle ilçe, ilçelerin birleşmesiyle il, illerin birleşmesiyle ülke, ülkelerin birleşmesiyle de dünya meydana geliyor. Şimdi yukarıdan aşağıya, aşağıdan yukarıya hangi yöntemi denerseniz deneyin. Apartmandan biz başlayalım. Apartmandan dünyaya doğru gittikçe ne olur diyoruz? Birey sayısı artar. Bir apartmanda yaşayabilecek insan sayısı sınırlıdır ama dünyada milyarlarca insan var. Öyleyse apartmandan dünyaya doğru gittikçe birey sayımız ne oldu? Arttı. Çeşitlilik arttı. Gen çeşitliliği, gerekirse canlı çeşitliliği, protein çeşitliliği ne olur? Artar. Ama benzerlikler ne olur diyoruz? Azalır. Genetik benzerlik, protein benzerliği ve ortak özelliklerde de azalma meydana gelecektir. Bunu daha iyi anlayabilmek için aşağıdaki kedinin bulunduğu kategoriler ve taksonlar bir şema olarak verilmiş. Bu şemayı dikkatlice inceleyelim. Evet arkadaşlar, bakalım Felis catus ikili adlandırmayla türler isimlendiriliyor. Birinci ve ikinci ad birlikte neyi oluşturuyor? Canlının tür adını. Felis catus bildiğimiz evcil kedi. Şimdi ikili adlandırmanın özelliklerine bir sonraki slaytımıza geçeceğiz. Öncelikle tür, cins, familya, takım, sınıf, şube, alem. Dikkat ederseniz baş harflerini sizin için kırmızıyla yazmışız. Ne demiştik? Türkiye Cumhuriyeti futbol takımı sahada şut attı. Bunu sık sık tekrar ederek unutmayın. Evet arkadaşlar, biz bu örnekte dikkat edelim. Felis kedisinden, yani evcil kediden hayvanlar alemine doğru gittikçe birey sayımız nasıl değişiyor?
Tablodan da anlaşılacağı üzere birey sayımız artıyor. Canlı çeşitliliğimiz nasıl değişiyor? Evet, çeşitli birey sayısı, çeşitliliğin de ne olduğunu görüyoruz. Birey sayısı gibi arttığını. İster canlı çeşitliliği desin, ister gen çeşitliliği desin, isterse protein çeşitliliği desin. Bütün bunlar ne olacak arkadaşlar? Artacak. Benzerlikler ise azalma durumundadır. Genetik benzerlik azalacak. Protein benzerliği azalacak. Ortak özelliklerde ne olacaktır diyoruz? Azalacaktır. Evet, tür ikili adlandırmayla isimlendiriliyor ve Felis catus örneğinde olduğu gibi bu ikili adlandırmayı ilk kez kullanan kişi Carl Linné olmuş. Evet, türün tanımına tekrar döneceğimizi söylemiştik. Neydi türümüzün tanımı? Ortak bir atadan gelen, çiftleştiğinde kısır olmayan yavrular oluşturan bireyler topluluğu. Şimdi burada neden kısır olmayanın üzerinde durduk? Gençler, bazı canlılar aynı tür olmamalarına rağmen çiftleşebilir ve yavru meydana getirebilir. Ama o yavrunun nesli devam etmez. Mesela at ve eşek. Yavru ne oldu diyoruz? Katır oldu. Eğer anne at, baba eşekse yavru ne oldu diyoruz? Katır oldu şeklinde. Yani şuraya anne yazalım, baba yazalım ve yavru. Eğer anne eşek, baba at olursa yavru bardo dediğimiz bir canlı olur. Bardo katıra göre biraz daha çelimsiz bir canlıdır diyebiliriz. Şimdi bunlar dışında örnek var mı? Balina, yunus, yavruya da ne diyorlar? Bunus diyorlar. Evet, kaplan, aslan, yavruya ne diyorlar? Kaslan diyorlar. Komik değil mi? Evet, bu tarz çeşitli canlılar vardır. Kaplan ve aslan farklı tür. Kaslan o yüzden nesli devam etmez. Neslin devam edebilmesi için torununu gördüğünü söyleyebilmemiz gerekir. Ancak o zaman verimli birey olabilir. Mesela genellikle soy ağacı olarak hatırlarsanız bir A ve B canlılarının aynı tür olduğunu söyleyebilmemiz için C'nin doğması yetmez. Bu C'nin de neslinin devam etmesi lazım. Öyleyse nedir diyoruz? D'nin doğması A ile B'nin aynı tür olduğunu gösterir. Neden? Çünkü D'nin varlığı C'nin verimli olduğunu, C'nin verimli olması A ve B'nin de aynı tür olduğunu gösterir. Evet arkadaşlar, sırada ne var? Tabii ki yine deli bir örneğimiz var.
Örnekleri çözmeden önce ne yapıyorduk? Videomuzu durduruyorduk, kendimiz çözüyorduk. Sonra bizim çözümümüzü izliyorduk. Evet, örneğin çözümüne geçelim. Filogenetik sınıflandırma basamaklarında aynı şubede bulunan iki farklı canlı kategorilerin hangilerinde de kesinlikle birlikte bulunur demiş. Evet gençler, biz kategorilerimizi bir hatırlayalım. Neydi bizim kategorilerimiz sınıflandırmada kullandığımız filogenetik sınıflandırmanın hiyerarşisinde neler yer alıyordu? Hemen hikayemizde hatırlayalım. Türkiye Cumhuriyeti futbol takımı sahada şut attı. Neydi bunlar? Tür, cins, familya, takım, sınıf, şube ve alem. Evet, bunu neyle özdeşleştirmiştik biz anlatırken? Apartman. Evet, apartmanların birleşmesiyle sokaklar, sokakların birleşmesiyle mahalleler, mahallelerin birleşmesiyle ilçeler, ilçelerin birleşmesiyle il, illerin birleşmesiyle evet canlar ne oluşuyordu? Ülke oluşuyordu. Ülkelerin birleşmesiyle de dünya meydana geliyordu. Şimdi soru bize neyi vermişti? Hatırlayalım. Nerede bulunuyorlarmış? Aynı şubede bulunuyorlar. Öyleyse şubeleri aynı. Yani aynı ülkede yaşayan iki canlı, iki kişi kesinlikle nerede birlikte bulunur? Eğer ülkeleri aynıysa aynı dünyadadırlar. Öyleyse alemleri aynıdır. Peki familya demiş. Familya nerede? Mahallede. Gençler, aynı ülkeden seçtiğiniz iki kişinin aynı mahallede yaşadığını kesin olarak söyleyebilir misiniz? Soru kesinlikti. Hayır, böyle bir kesinliği söylememiz mümkün değil. Üçüncü önermemiz cins. Yani aynı sokak. Aynı ülkede seçtiğiniz A ve B kişisinin aynı sokakta yaşadığını kesin olarak söylemeniz de mümkün değildir. Öyleyse doğru cevabımız ne oldu diyoruz? A seçeneği yalnız bir. Evet, hikayelerimiz soru çözümlerimizi ne yapıyor arkadaşlar? Kolaylaştırıyor. Şimdi yeni bir alt başlığa doğru gidiyoruz. Evet, türün adlandırılmasında ne demişti Carl Linné? Türleri ikili adlandırmayla yapmıştı. Evet, biz türleri adlandırırken ne yaptık diyoruz? İkili adlandırmayı kullanan Carl Linné'nin sistematiğini aynen devam ettiriyoruz bilimsel adlandırmamızda. Peki Türkiye'de biz insanları isimlendirirken önce neyini söylüyoruz? Adını söylüyoruz. Ne diyoruz? Mesela Ali Yeşilyurt diyoruz.
Evet, önce adamın neyini yazdık? Adını yazdık. Sonra neyini yazdık? Soyadını yazdık. E peki bunlar Latinler önce ne diyor? Adama ismini soruyorsun. İsmin ne kardeş diyorsun. Ne diyor sana? Bond diyor. Hı diyorsun. Ya Bond işte diyor. James diyor. Adam önce neyini söylüyor? Soyadını söylüyor. Sonra neyini söylüyor diyoruz? Adını söylüyor. E bu sınıflandırmayı da Latinler yaptı. Tabii ki kendi kültürüne göre yapacak. Ki bizim Türk kültürüne göre yapacak hali yok elbette, değil mi? Ne yapıyor öyleyse diyoruz? Öncelikle soyadını söylüyor. Evet, bunlar da birinci ad cins adıdır. Yani Panthera neyi gösteriyor? Bir örnek üzerinden gidiyoruz. Cins adı. İkinci ad nedir diyoruz? Türün bir özelliği. Türün tanımlama adı. Evet, Türklerde ne yapıyordu arkadaşlar? İsimlendirmek için çocuk önce adını kendi hak edecekti, değil mi? Bir boğa e, öldürdüyse boğayı ne yaptı diyoruz? Öldürdüğü için ona ayı boğan ve pardon ayı öldürdüyse ne diyoruz? Ayı boğan adını veriyoruz. Dolayısıyla aynı şekilde ad herhangi bir özellik olarak ifade ediliyor. Şimdi biz buradan örnekler üzerinden bunu daha net göreceğiz. İkili adlandırmada ilk adın baş harfi nasıl yazılıyor? Büyük. İkinci adın baş harfi nasıl yazılıyor? Küçük olarak başlıyor. Ve bunlar italik olarak yazılıyor arkadaşlar. Eğik yazı karakteri dediğimiz karakterle ifade ediliyor. Şimdi bir başka cins adları, tür adları üzerinden devam edelim. Mesela Pinus nigra demiş. Evet, birinci adımız neydi hikayemizde? Soyaddı. İkinci adımız neydi diyoruz? Ad olarak ifade etmiştik. Şimdi gençler biz A türü, B türü, C türü ve D türü diyelim. Birinci yani A türüyle B türünün birinci adları nedir? Aynıdır. İkisi de Pinus'la başlıyor. Yani bizim hikayemizde nedir? Soyad. Öyleyse A ve B daha yakın akrabadır. Dikkat edin, ikinci adı ikisinin de beyaz. B ve C'nin. Öyleyse B ve C mi daha yakın akraba? A ve B mi? Bu sıkça denemelerde, sınavlarda karşınıza çıkacak bir soru tarzını çağrıştıracak. Öyleyse buna dikkat edelim. A ve B'de soyadlar aynı, B ve C'de adlar aynı. Soyadı aynı olanların akraba olma ihtimali daha yüksek. Öyleyse nedir diyoruz arkadaşlar? Cins adlarının aynı olması akrabalık belirtir. Ama türün tanımlayıcı adlarının aynı olması herhangi bir akrabalık belirtmez.
Şimdi mesela Türkçe isimlerine bakalım. Pinus nigra'nın karaçam, Pinus alba akçam. Sonuçta ikisi de nedir? Çam. Morus alba beyaz tut. Evet, alba beyazlığı ifade ediyor. Öyleyse nedir diyoruz? Beyaz, ak aynı eş anlamlı. Bunların aynı olması akrabalık belirtmez. Herhangi bir özelliği üzerinde bilgi verir bize diyebiliriz. Şimdi deli bir notumuz var. Bu deli notumuzu bir okuyalım. Ne diyor deli notumuzda? Birinci adları aynı olan canlıların cinsleri aynıdır. Evet, birinci ad cins adıydı. Yani kalıtsal akrabalıkları vardır. İkinci adları akrabalık derecelerini belirlemede kullanılmaz. Beyaz sadece herhangi bir özelliğidir. Şimdi yine neye geldi sıra diyoruz? Deli bir örnek bizi bekliyor. Evet, şimdi bu örneğimize bakalım. Ama ne görüyoruz? Burada bir farklı renkle yazıldığını görüyoruz. Gençler, böyle morla yazdıklarım bir Ö S Y M sorusunun minik taklalarıdır. Ee, ben burada Ö S Y M sorusunu aynen kullandım. Ama telif nedeniyle bazı değişiklikler yapmak zorunda kaldım. Ee, çünkü Ö S Y M buna izin vermiyor sorularını kullanmamıza. Evet, ne yaptık biz de diyoruz. Buradaki Latince isimleri değiştirdim. Ne yaptım? Aynı zamanda, e, X, Y, Z, T'leri değiştirdim. Ö S Y M'nin sorusunun ama ana kalıbı yine hemen hemen aynı tuttuk. Bu sorulara dikkat edin, can kulağıyla dinleyin. Yine ne yapıyorsunuz öncelikle? Videoyu durdur, kendin çöz, sonra çözümü izle. Evet, çözüm başlıyor. Aşağıda bazı canlıların bilimsel adları verilmiştir. Tabloda bilimsel adları verilen türlerle ilgili olarak ifadelerinden hangileri doğrudur diyor sorumuz. Evet, birinci önermemize başlayalım. Y ve T türleri arasındaki akrabalık derecesinden bahsetmiş. Evet, birinci ad, ikinci ad diyor. Birinci ad neydi arkadaşlar? Soyad. Diğer bir ifadeyle cins adıydı. İkinci ad, ad olarak ifade etmiştik. Bu da ne yapıyordu? Türün herhangi bir özelliği. Türün bir özelliği, yani tanımlayıcı adı. Şimdi Y ve T'ye bakalım. Y ve T. Biri Açeta diyor, biri Passer diyor. Soyadları aynı mı? Farklı. O zaman akrabalık derecesi aralarında nedir diyor? X ve T'ye göre. X ve T'ninkine bakalım. Passer, Passer. Soyadları aynı. Dolayısıyla daha yakın akrabalar. Y ve T değil, X ve T daha yakın akraba. Y ve T daha yakın akraba dediği için Passer'le e, Passer daha yakın akrabadır. Açeta ile Passer daha yakın akraba dediği için birinci önerme hatalıdır. Dolayısıyla bunların ikisinin arasındaki akrabalık çok daha düşüktür. Nedir diyoruz? X ve T arasındaki akrabalığa göre. Birinci önerme tersini ifade ettiği için hatalıdır. İkinci önermemize bakalım.
X ve T türleri aynı sınıfta bulunur. Gençler birinci ad neydi? Cins adı. Hemen hikayemizi hatırlayalım. Neydi hikayemiz diyoruz? Türkiye Cumhuriyeti futbol takımı sahada şut attı. Evet, bu hikayemizde ne var dedik? Tür, cins, familya, takım, sınıf, şube, alem diyoruz. Şimdi biz anlatırken size bunu apartmanla ifade ettik, bunu sokakla ifade ettik. Sokakların birleşmesiyle mahalle, mahallelerden ilçe, ilçelerden il, illerden ülke ve dünya oluşuyor demiştik. Evet arkadaşlar, aynı cinste ise sokakları aynı. Aynı sokakta bulunanların mahallesi aynı, ilçesi aynı, ili aynı, ülkesi aynı, dünyası aynı. Dolayısıyla cinsler aynı olunca familya, takım, sınıf, şube ve alemde nedir? Aynı olmak zorunda. Ama sokaklar aynı diye aynı apartmanda yaşadıklarını kesin olarak ifade edemeyiz. İkinci önermemiz ne demişti? X ve T türleri. Yani X ve T'nin cins adı aynı. Aynı sınıfta bulunur. Cinsleri aynıysa sınıfları da nedir? Aynı olmak zorundadır. İkinci önermemiz nedir? Doğrudur. Devam edelim. Y ve T türleri demiş üçüncü önermemiz. Doğada çiftleşerek verimli bireyler oluşturur. Y ve T farklı cinsler arkadaşlar. Farklı cinsler ve dolayısıyla farklı türler, farklı türler arasında verimli bireyler oluşmaz. Verimli bireyler aynı türün bireyleri arasında oluşabilir. Öyleyse üç de yanlış. Soru doğruyu istediğine göre doğru cevabımız yalnız iki B seçeneğimizdir. Evet arkadaşlar, şimdi yeni bir alt başlıkla daha devam ediyoruz. Evet, yeni alt başlığımızda hemen bakalım. Aynı türdeki bireylerin vücut hücrelerindeki kromozom sayıları genelde aynıdır diyor. Evet, neden genelde diyor? Çünkü bazı istisnaları var. Birazdan o istisnaları göreceğiz. Farklı türlere ait canlıların kromozom sayıları aynı olabilir diyor. Farklı türlere ait canlıların kromozom sayıları aynı olabilir mi? İnsana bakıyoruz kırk altı, antilopa bakıyoruz o da kırk altı. Dolayısıyla birinci önermemiz nedir diyoruz? Buradan örneklendirmiş olduk. Canlıların kromozom sayıları aynı olması onların aynı yakın aynı tür olduğunu ya da akraba olduğunu göstermez. Evet. Bakalım gençler, kırk altı kırk altı kromozom bulundurması antilopla insanın aynı tür olduğunu ne yapmaz? Göstermez. Kromozom sayısı gelişmişlik derecesini de belirtmiyor. Köpekte yetmiş sekiz kromozom var diye bizden daha gelişmiş değil. Ya da at sineği.
on iki kromozomu var diye daha gelişmiş değil. Az olması veya çok olması gelişmişlik olmasını ifade etmez diyoruz. Bir türün bireylerinin vücut hücrelerinde genelde aynı sayıda kromozom bulunsa da bazı türlerde farklılık bulunabilir. Evet, yukarıda genelde aynı olduğunu söylemiştik. Evet, şimdi o farklılığı görmede. Bal arısının dişilerinde otuz iki, erkeklerinde on altı kromozom var. Dişiler diploid, erkekler haploid diye bunu üreme konusunda göreceğiz. Yani erkekler nedir? Yarım kromozomlu gibi düşünebiliriz er, e, dişiye göre. Tabii kromozomun yarısı olmaz bu arada, değil mi? Evet, bir tür çekirgede de dişiler on sekiz, erkekler on yedi kromozomlu. Dolayısıyla erkekler bir eksik durumda. Nedir bu doğada erkeklerin çektiği ya? Evet gençler, devam ediyoruz bir diğer duruma. Bir türdeki bireyler farklı beslenme şekillerine sahip olabilir. Evet, genelde beslenme türü tür içindeki bireylerde aynıdır. Ama farklılıklar da ne olabilir diyoruz? Bulunabiliyor. Şimdi biz bir kurbağa türünde larvalara bakalım. Larvalar otçul beslenirken erginler etçil besleniyor. Evet, bu durum anne ve yavrular arasında, ebeveynler ve yavrular arasındaki rekabeti azaltan bir uyumdur arkadaşlar. Çünkü aynı tür besinle beslenselerdir mücadele etmek zorunda kalabilirlerdi. Sivrisineklerde dişiler omurgaların kanlarıyla beslenir. Yani yazın kanımızı emen o sinekler dişiymiş arkadaşlar. Erkek sinekler bize zararı yok. Onlar ne yapıyor diyoruz? Çiçek tozlarıyla besleniyorlar. Evet, şimdi son örneğimize doğru yol alalım. Ne yapıyoruz gençler? Önce kaydı durduruyoruz. Soruyu çözüyoruz. Sonra çözümü izliyoruz. Aşağıdaki tabloda bazı canlı türlerinin bireylerinin vücut hücrelerinin çekirdeklerindeki kromozom sayısı verilmiştir diyor sorumuz. Evet, buna göre açıklamalarından hangisi doğrudur? Dişilerinin kromozom sayısı erkeklerden fazla olan türler daha gelişmiştir. Hangi türlermiş onlar? Bal arısında dişiler daha fazla kromozom erkeklere göre, çekirgede. Evet gençler, kromozom sayısının fazla veya az olması gelişmişliği ifade etmiyordu. O yüzden A seçeneğimizi çizdik. Kromozom sayısı aynı olan iki canlı kesinlikle aynı türde bulunur diyor. Evet, antilopta da kırk altı var, insanda da kırk altı kromozom var vücut hücrelerinde. Dolayısıyla bu insan ve antilopun aynı tür olduğunu göstermez. Kromozom sayısı fazla olan türler az olan türlere göre daha gelişmiştir diyor. Evet, atta altmış dört kromozom var. At bizden daha gelişmiş bir canlı türü değildir. Devam edelim.
Bütün türlerin dişilerinde ve erkeklerinde aynı sayıda kromozom bulunur diyor. Evet, bal arılarında erkekler ve dişiler farklı. Çekirgelerde erkekler ve dişiler farklı. D seçeneğinde ne yaptık? Eledik. Evet, E'ye bakalım. Kromozom sayısı canlıların gelişmişliği hakkında bilgi vermez. Evet, altmış dört kromozomu var diye at daha gelişmiş değil. Dolayısıyla kromozom sayısının gelişmişlikle bir ilgisi yoktur diyen E seçeneğimiz doğrudur. Evet, burada bir türün bireyleri arasında özelliklerinden hangilerinde farklılık gösterir diyor. Kromozom sayısı, beslenme türü ve yaşama alanı üçünün de farklı olduğunu biraz önceki örneklerimizde bahsetmiştik. Dolayısıyla arkadaşlar kromozom sayısı çekirgede farklılık gösterebiliyor. Beslenme türü yine ne olabiliyor diyoruz. Bazı kurbağa türlerinde farklılık gösterebiliyor. Yaşama alanı biz Güney Kore'de ve Kuzey Kore'de yaşayan insanları düşünün veya Güney Kutup'ta, Kuzey Kutup'ta yaşayan insanları düşünün. Ve dolayısıyla nedir diyoruz? Güney Yarımküre, Kuzey Yarımküre'de insanlar farklı alanlarda yaşayabiliyor. Doğru cevabımız bir, iki, üç E seçeneğinde verilmiştir. Evet arkadaşlar, bir sonrakinde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.